Burada da görüldüğü gibi arkadaşlar, bu opal yine Lightning Ridge bölgesinden bulunmuş bir opal. Şu anda tabii ki bu opal kesilmemiş bir şekilde. Belki de kesildiği zaman çok güzel renkler ortaya çıkacak. Çünkü kırmızı ve mavi görünümleri görmekteyiz. Hatta orange. Tabii ki bu opalin de kusurları var. Şöyle ki sandstone dediğimiz, yani kumların bu opalin yüzeyini kapladığını ya da taşlaşmış kumların bu opalin yüzeyini kapladığını görüyoruz. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar bu kum yani betonlaşmış kumların bu yüzeyden temizlenmesi gerekiyor. Bu şekilde hiçbir zaman opal satışa sunulmaz. Bu kesilmemiş vaziyette. Tabii ki bu efendime söyleyeyim, kumların temizlendikten sonra polişlenmesi, ondan sonra da kaboşon dediğimiz teknikle opalin mücevhere dönüşmesini sizlerle birlikte göreceğiz ileriki videolarımızda. Burada da görüldüğü gibi belki tam görülmüyor ama tekrar bir suyun içine şey yapmamız gerekiyor. Evet, renkler bazen maviye bazen kırmızıya dönüşüyor burada. Evet. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz bu opalde kesilmemiş opal. Bu opallere poç adı veriyoruz. Yani poç demek değeri olmayan, yani siyah opal lakin renk olmayan bir opal demektir. Bunları nerelerde kullanabiliriz? Mesela bu opal. Suya batırdık. Hiçbir renk yok. Ama yine de opal. Değeri var mı dersiniz? Belki 1 dolar, belki 2 dolar dersiniz denilebilir. Çünkü bu opaller, diyelim ki renkli opallerin Şey olduğu zamanlar, ne derler? Çok ince bir tabaka halinde olduğu zaman, mesela şurada olduğu gibi, bu opalin arka tarafına yani tutkal yardımıyla, tabii ki özel tutkalları var bunların, yapıştırılıp bu opalin daha güzel bir renk alması sağlanmakta. Yani backing dediğimiz bu siyah opalleri kesip öbür diğer opalin arkasından yapıştırılmasında kullanılıyor. Buna doublet denilmekte. Doublet demek, opal çok ince ise bu opalin tabii ki kırılma şey olabilir. Kırılma ihtimalleri falan olması gerektiği için olabilir düşüncesiyle pardon. Bu opalin arkasına backing dediğimiz poçlardan kesilip uygun bir şekilde kaboşon opal yapılmaktadır. Burada görmüş olduğunuz opallerde bu şekilde şu mesela Adelaide denilen milky beyaz opalin çıkmış olduğu bir yer hala kesilmemiş. Bu şekilde geldi bana. Bunlar uzun süredir bende. Vakit bulup da bunları tıraşlamak ya da kesmek mümkün olmadı. Daha buna benzer diğer opaller de var. Mesela bunlar da kesilmedi. Şurada gördükleriniz. Çünkü içinde hangi renkler var, ne olduğu belli değil bu görünüşüyle. Yani bu ham opal, kesilmemiş raf dediğimiz opal. Diğer bu opali de zaten göstermiştim sizlere. Rengi bilmiyorum yine yansıtacak mı? Evet. Opal konusu böyle. Arkadaşlar bazen opaller yarım kilo ağırlığında olması mümkün. Tek parça. Bunun yanında daha küçük parçalar da bulmak mümkün. Mesela bendeki bu Harlequin dediğim opal 1993 yılında bulunmuştu. Bu opal efendime söyleyeyim 187 karat, yani 37 onda 7 onda 4 gram idi.
6 çarpı 9 milimetre, 2, 3, 54 plus 4 centimeters. Ondan sonra içinde red, kırmızı, mavi, green, sarı, tekrar blue'nun değişik bir ton rengi var. Açık blue, açık mavi, yeşil, bir de mor renkli bir opal elimizde bulunan. Tabii bu ışık yansımalarıyla telefonun ışığı bazı mücevherleri fotojenik şekilde çekmeye yeterli değil. Onun da tabii daha teknikleri var. Burada tam yansıma yapmıyor. Yani telefondan tam görüntü sağlayamıyorsunuz genelde. Evet, bunlar opaller. Yine burada görüldüğü gibi diğer opaller var. Bazıları renklerini göstermekte. Bazıları da hala pek fazla renk göstermemekte. Çünkü ham oldukları için burada da ufak bir parça var. Bu da yine siyah cancanlı opal. Bazı opaller de bu şekilde renk olmasına rağmen kesime elverişli değil. Buna chewing gum, yani sakız dediğimiz cinsten opal faset yapmaya uygun değil. Bu tip opaller, yani bu sakız dediğimiz cinsten opal insanları fazla uğraştırdığı için pek fazla uğraşmaya da gelmiyor. İşte bu bölümde 3. ve 4. videolarımız jeoloji, efendime söyleyeyim lápidary, gemmology konularını hep beraber işleyeceğiz zaman zaman. Tabii ki fırsat buldukça. Bu arada sizlerin de takdir edeceği gibi, herkesin olduğu gibi dünya telaşeleri var. Bizlerde de olduğu gibi. O nedenle sık sık belki sizlere bu dersleri veremeyeceğiz. Çünkü sizlerin de malumunuz işiniz gücünüz var. Benim de bir mukabele. Aynı şekilde yani sizler gibi işim gücüm olduğu için zaman zaman işleyeceğiz bunları. Evet.